Herhalde değil.
Aynı şeylerden, yani aynı tarzdan, aynı çizgiden keyif aldık. Yani biz yalın, işlevsel, zamana, mekana uygun. O arada belki etkisinde kaldığımız bir takım batıdaki e, gelişmeleri de takip ederek o çizgide devam ettik. E, ama bir iç mimari projesinde yani bu eklektik bir takım şeylerle de karışım olabiliyordu. Nitekim yani çok kesin sınırlı ürettiklerimizde ben her zaman geriye dönüş düşünmem. Onun için daima hani yeni şey düşünen bir insanım. Ama kullanımda tamamen eskiyi de hani yok edelim diye bir şey düşünmüyorum. Yani onun için e, yeni üretilenlerle e, daha evvelden üretilmiş ama klasikleşmiş eşyaları da birlikte kullanmayı her zaman bir prensip gibi gördük yani. Hani her ne kadar e, minimalist çizgiyi çok sevmeme rağmen e, mesela benim kendi evim minimalist değil. Çünkü bir birikim var hayatımda. O birikimi de kullanıyorum. Yani bu şekilde, evet.